Top oynamaya gidiyorum.
Kar mı yağıyor? Oo güzel, nice. Abi evet başladık.
Yılbaşı yaklaşıyor ya. Önce yılbaşı teması getirmeleri var ya.
Dışarıda kar yağıyor, üşümedin mi?
El fenerini alayım.
Üf, Umut'un eve girerken fotoğrafını çektim hemen.
Sen bu işin sonunu düşünmedim.
Üf.
Aç lan kapıyı.
Dur.
Bekle.
Açabilirsiniz beyler şimdi.
Ya iki koştun, yoruldum be CJ.
<laughs>
Hayda, fener yok abi.
Alt tarafı 100 metre koştun be. Ya bu şey nasıl açılıyor kamera?
Karanlıkta oynayacağız.
Kamera, video kamera mı? Fotoğraf makinesi mi?
Ha şu video.
Video kamera kendisi o otomatik kaydeder. Bir yere koyunca da şey yapar.
Kanka bunu nasıl durduruyoruz?
Kanka F ile bir yere koyabilirsin.
Oğlum ne oldu lan? Q'ya bastım ha.
Yalnız FPS drop giriyor bana. Niye?
Bana da ya, niye öyle oluyor?
Bana da kanka.
Yeni güncellemeden sonra.
Bana da.
Abi
Yılbaşı güncellemesi gelecek kesin.
Ulan
artık Phasmophobia da oynanmaz ya şuraya.
ben de şey harbi lan 59 FPS nedir ya?
Sürekli düşüyor ya, bu ne abi?
Çok FPS drop var. Çok.
50 FPS alırım yani düş.
CJ? CJ?
CJ neredesin? Hayda.
Hayda.
Selamünaleyküm.
Sigortalar attı ya.
Sigorta attı.
Hmm.
Ben ne yapıyoruz? Olay ne?
Kanka valla ışığımız yok, Allah kolaylık versin.
Şimdi hayatı tahrik edip bize doğru çekeceğiz.
Aha 2 derece gördüm burada.
Neredeyim lan ben? Kayboldum.
Daha sonrasında hayatın ne olduğunu bulmaya çalışacağız Umut Bey.
4 derece, 5 derece.
Ha, kapıyı kapatalım, dışarıdan ışık girmesin.
Dur dur dur. Ben fener alayım.
Aa, yok fener yok kanka, hepsi bitti.
Fener nereden alınıyor?
Kanka fakiriz fakiriz Umut.
Fenerimiz yok.
Ya eyvah eyvah.
Kardeşim fakiriz biz burada.
Kanka şu kamerayı şuraya atayım. Beyler, laptopu dızladım, gidelim beyler.
Ghost, are you here? Lan oğlum benim
Beyler laptopu dızladım. Laptopu dızladım. Hadi gidelim.
Aa hadi gidelim. Abi ben odaya girince kayboluyorum ya, ışık yok.
her tarafım ışığını yakmaya çalışayım beyler. Göremiyorum ben de.
Kanka ben de göremiyorum.
Bu ne abi?
Lan bir fener alacak paramız bile yok ya.
Şalteri açtınız mı ki?
Ben açtım kanka.
Ulan ışık vardı şurada. Ha.
3 derece 8.
Oh be şöyle.
Burası da 3 derece.
İtalyanlara, İngilizlere para harcamaktan kendimize para bırakamadık. Tunay bu oyunda.
Hayda.
Harbi ya.
Fransızlara. Ki Tunay'ın derin acısıdır.
Aga, İtalyan değil miydi kanka?
Abi si.
Yani kanka ne çabuk unutmuşsun. İyi unutmuşsun ha Fransız.
Fransız Fransız ya. Fransız değil miydi?
<laughs> Allah!
Ay ay çok özür.
Kapıyı açın.
Oğlum!
Ne oluyor?
Kapıyı açın. Lan kapı kapalı.
<laughs>
Açamıyorum.
<chuckles>
Oğlum kapıyı açın lan. Bodrum'da kaldım.
Ulan kafan
<laughs> Kafası.
Lan. He? Lan.
Ulan
Yarım saattir kapı kapalı kaldı.
abi kafan dışarı çıkıyor. Çok komik görünüyordu ya.
Aa.
Ya ben tamam, benden bu kadar, ben çıkıyorum.
Meğer banyonun kapısını açtı terbiyesiz.
Akıl sağlığımı kaybettim herhalde, bir bakayım.
Ay ay.
Hayda.
Abi beyler %81 kalmış ya.
Hayda.
Kanka
Hatta
Evet.
kapıdan kafanı çıkardın oğlum. Nasıl? Yani ona şükretsen o kadar kaldığına.
kardeşim bir şeyler oldu orada. Beni içeri aldı işte.
Kafandan kapı çıkıyor. Şey ama kapıdan kafan çıkıyor.
Hayda kafamdan kafa çıkıyorsa.
<laughs>
Abi fenersiz fenersiz gidiyorum ya.
Bir derece gördüm. Bura 1 derece.
Abi Tunay Katerina Sanayı'nda lavaboyu test ediyor.
Bu ne lan?
Kanka bunun taşması gerekiyor.
<laughs> Hayda.
<chuckles>
Ha, gideri iyi yapmışlar.
Ghost where are you?
Ha. 4 derece 6 derece.
Daha bizim bu
Aa C.
Aha 1,5 derece beyler burada.
Beyler. CJ kaçıyor.
CJ?
Ben kafayı yedim.
<laughs> CJ tutun.
Bir dakika beni bırak.
CJ nereye gidiyorsun?
CJ madeni terk mi ediyorsun?
Hayda.
Oo, Matrix olmuş CJ.
Hayda. CJ?
Ne yapıyorsun CJ Bey?
Kardeşim dur beyler bir dakika bu şey Katolik duası dur.
Kanka kapıya tuz döktüm,
Hayda.
Hayda.
sıkma kanka.
Ya Katolik duası dur.
<laughs>
Dur. Aa Kur'an var lan burada.
Hayda.
Hayda Kur'an mı abi? Sizce çok kızgın.
Bak bak. Bak kanka.
Hayda kardeşim niye kızmıyorsun?
Bakayım.
Bak kanka.
Abi bu Hristiyan çünkü.
Bak.
Ha doğru.
Kardeşim bir parmak attı yaladı tuzmuş.
Lan. Hayda.
Umut Umut.
O ışık kapandı, ben çıkıyorum.
Kanka bu ne ya? 2 derece
Bak Kur'an.
Tırstım.
7 derece.
Bakayım.
Şuraya atarım.
Bak Kur'an.
<laughs> Kanka bu nasıl Kur'an lan?
Öyle kanka.
Bakayım bir.
Katolik Kur'an'ı. Bak gel.
Kardeşim.
Aç aç kanka oku.
Amen.
Ulan video kameramız yok.
Amen.
Hiçbir şeyimiz yok.
Oğlum Kur'an değil miydi lan bu? <laughs> Nasıl Kur'an bu? Çarpılacağız şimdi.
<laughs> Tövbe tövbe.
Abi Hristiyanların Kur'an tövbe estağfurullah ya.
Ya ha İncil dedim olur.
Oğlum bir İncil aklınıza gelmeden Hristiyanların Kur'an'ı diyor adam hala.
Hayır oğlum adam Kur'an dedi ameno diyor.
Allah oğlum ödüm koptu.
Aa hohladı.
Ya
Kur'an deyince tabii çarpıldık abi.
Oğlum, oğlum Tunay
Allah büyük.
Allah büyük.
sen bir geldin üzerine bir de şey hohladı, hayalet hohladı.
Ha, bana da havalı.
Oğlum double korktum ya.
Hayda.
Görmem.
Ya bir de sarımsak dediyse iyice kork.
Hohur. <laughs> Hayda.
Dur ya nerede o?
Hohur hohur hohluyor.
Kanka en son bize hohladı.
Beyler bir fenerim yok ya. Böyle iş olur mu ya?
Kanka ben de mor ışıkla geziyorum. Hiçbir şey gözükmüyor.
Ha gene iyisin. Ben de hiçbir şey yok. Ben kamerayı açıp kamera ışığıyla bakıyorum
Kanka.
<laughs>
şeyden.
Vallahi
Gece görüşüyle. Silencer Outlast oynuyor.
bir şey diyeyim mi? Seninki daha iyi kanka. Ben de hiç gözükmüyor.
Kanka o zaman gel gel benimle gel.
Dur ben de bir kamera alayım ya. Dur şunun gece görüşü var mı ya? Gece görüşü nasıl açıyoruz?
Oğlum burada soğuk oda yok lan.
Açılmıyor.
Harbi burası soğuk oda yok kanka, 4 derece 5 derece her yer.
Niye açılmıyor lan? Adam açılmıyor burası.
Çünkü dışarıda kar yağıyor.
Eskiden açılıyordu. Bir de burada saklanacak yer vardı abi. Kaldırmışlar bunları.
Abi biz ne kadar fakirmişiz ya.
Oğlum ben oyuna girdim 9 dolar vardı ya.
Harbi ya.
<laughs> 9 dolar.
Benim de 40 49.
O zaman abi zamanı geldi.
Aha 0,2 derece gördüm kanka yatakta.
Beyler zamanı geldi.
Ne?
Yatakta kanka.
Hayda.
Hemen sola dönülen odada kanka.
Hayda. Nerede Tunay?
Kanka yatak şurası mı?
Nerede ora?
Burada. Burası kanka.
Lan.
Ha, burayı o zaman hemen
Kanka bura ne? <laughs> Bura? Tunay burası mı?
Kanka burası kanka.
Kanka burası olmaz.
Nereye bura mı? Ne oluyor?
Ha şu bilgisayarlı oda. Kanka amenoları çağıracağız.
Ha, ben şifreyi kırıyorum beyler.
3 derece gördüm. 4 derece.
burası disco.
Aha kapı açtı.
Kapat kapıyı. Zenciler diskosu.
Beyler kapıyı açıp açıp duruyor.
Allah.
Tamam dur ona kafam giriyor bak.
<laughs> Hayda.
Kafam giriyor. Nerede? Heh. Oo bir dakika. Diğer tarafı çekiyorum lan kameramla.
Aha.
Aa, tuza basmış.
Abi
Beyler.
hala dümdüz akıyor ya, ben açtım.
Lütfen damsız almıyoruz. Lütfen gidin.
Beyler, beyler kapıyı açın ne oluyor?
Damsız almıyoruz.
<laughs>
Girdim.
Hayda.
Sanmıyoruz.
Beyler dur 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 dur.
Neyse damla <laughs> almıyoruz abi.
Beyler kafamla dışarı çekiyorum. Dur dur. Manyağım ben.
<laughs>
Hayda.
Kanka.
Kapının diğer tarafını çekiyorum şu an. Oğlum dışarı görüyorum lan.
Nasıl görüyor?
Umut gel gel Umut, bir şey göstereceğim.
Oğlum kameramla dışarı çekiyorum şu an. Beyler bir dakika beni bırakın.
Hayda. <laughs>
Umut'un şöyle bir fotoğrafını çekmem ben. <laughs>
Hayda.
Beyler dışarıda bir şey oluyor.
Ha, bir şey olur.
Aha ayı var beyler orada.
Hayda.
Hayda beyler Volkan laf etti. Ansız sıçacağım onu.
Hayda.
Hayda.
Aç kapıyı.
Kanka bu benim termometreyi ben nereye attım lan? 2 derece.
Allah.
Aa! Ya girin içeri, girin içeri. Kapı kapı. Aha biri öldü.
Am
Aha biri öldü.
Ay.
Aa, kim öldü, Umut mu?
Aga havada öldü.
<laughs>
CJ.
CJ.
CJ?
CJ.
Aa, kafası dolaba girdi.
CJ.
ne oldu? İyi bok yedin amına koyduğum şeyi.
Kafası dolaba girdi.
Hayaleti seni.
Aa, kafası dolapta CJ.
Hayaleti yakalamaya gidiyorum beyler.
Abi Umut'un intikamını alacağız.
Beyler ama beni öldüreceğini ben hissettim bak. O kapıdan kafamı sokunca o kafam girsin anladı.
Hayda.
<laughs>
Hayda.
Yine bir. Tamam bir de kameraya çekiyordum ya.
Aa kemik buldum beyler. Kemik buldum burada.
Kemik.
Bak abi şöyle yapıyordum ya beyler kapıdan şöyle kafam böyle elimde şey kamera girsin.
Fotoğrafını çek.
Hayda.
Neredesin?
Bodrum'da kemik var beyler.
Umut kafa attın adama ya. Allah!
Hayda. Şarkı söylüyor.
Gene ben bir bok yapma.
O ben
Aa beyler geliyor geliyor Ömer arkandan geliyor.
Aa geliyor manyak.
Ömer arkandan geliyor. Ömer arkandan geliyor arkandan geliyor.
Aa,
Birini yedi herhalde.
Ömer yiyor. Ömer geliyor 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 geliyor.
kanka ben ölürüm. <chuckles>
Abi Tunay kendini feda etti.
Aha.
Hayda.
Yo.
Arkadaşlar bu videoyu izleyen herkes
Kanka.
Evet,
Tunay'a bir saygı duruşu.
Kanka orada kemiğin fotoğrafını çekin bana.
Aa.
oğlum bana niye saygı duymuyorsunuz? Adam hayaleti
Kanka.
Kanka sen CJ'sin.
kafam girsin dedim oğlum.
<chuckles>
Sen CJ'sin kanka ondan.
Kafam girsin dedim hayale.
Kardeşim artık bunun da ihtiyacımız yok. Tunay'a bir dakikalık saygı duruşu abi. Adam resmen öyle kurşun önüne atladı. <laughs>
<chuckles> Abi CJ burada öldü be.
Ulan Ömer niye ihtiyacım yok deyip bıraktın lan feneri?
Kanka burada ağlar var bu arada. Ben de böyle
Aa Fener. Ha Fener bendeymiş. <laughs> Fener'i bıraktım.
Vay.
Bu buraya beyler bu ışığı kim bıraktı Tunay'ın olduğu yere?
Ben de beyler. Ben de böyle.
Senden düşmüştür bende.
Değil de tek yapabildiğim şey akıl sağlığı görevi.
Yok lan ben.
Beyler odada böyle ağ varmış gibi gözüküyor baksana.
Ömer ateşini atacağım dur.
Kanka şey yok mu ya?
Dur dur ateşini atacağım.
Aa Umut.
Ama 5.5
Kaçtı mı?
Gel gel.
diyor.
Hayda.
Sen zombi misin?
Ne haber kanka?
Ölmüşüm demek ki. <laughs>
Hayda.
Lan dur bakayım sana bir. Dur hareket etme. Arkanı dön. Heh. Bakayım biraz daha dur dur.
<chuckles>
Hayda Umut.
Hayda.
Biraz daha biraz daha.
Ben kaçıyorum ha.
Kardeşim ne yapıyorsun?
Kardeşim dur gitme gitme.
<chuckles> Ben kartopu oynamaya gidiyorum.
Yani Umut sen nereye koydun bu şeyi ya, kamerayı? Elinde miydi sen?
Ya vallahi ben öldüğümde kanka bilmiyorum. Adam boynumu kopardı. Gerisi yok bende.
Hayda.
Aga be.
Kameraya tutuyordum böyle gir gir gir, gir çık yapıyordum adam çak.
Hah buldum buldum. Kanka şuraya bir kamera koysam.
Kanka öbür dünyaya hiçbir şey götüremeyeceksin diyorlardı bak laptop götürüyorum.
<laughs> Tamam, versene bana <laughs> şeyler.
<laughs>
Lan Pınar
Ömer vesikalık çektim kanka.
Efendim?
Kullanırsın.
gel gel gel.
Kanka eyvallah. Vesikalıklar da pahalandı be. Aliyan bedava.
Hayda işte bedava sana.
Kanka nasıl atıyorduk?
Kanka bakalım ya.
G mi?
Kanka G ile atıyorum.
Aa CJ'in cansız bedeni.
Oo.
Aga.
Ha bu.
Kafası dolaptan geçmiş.
Kırmızı dolap.
Hayda dur bakayım abi.
<laughs>
O lan oğlum.
Hayda Tunay. Adam laptop attı.
Eğer, ya ben attım ben.
Hayda dur şunu biraz.
Burada yani şey aslında hayalete kafam girsin dedim.
Aa.
Gene kudurdu.
<laughs>
Hayda.
Ölsem de rahat durmuyorum beyler.
Abi bu laptop nasıl kırılmadı?
Hayda.
Ben bir bakayım bir nerede?
Umut kendine gel. Şu ismi neymiş abi bunun? Nancy Davis. Kadınmış beyler. Evet.
Hayda Ömer senin akıl sağlığın bayağı iyi değil şu an. Dikkat et bak kendine. 20, 23 kalmış.
24. Kanka ben bir tane daha içeyim diyecektim de kalmamış. Nancy değil mi?
Hayda.
Nancy neydi soy ismi?
Oha.
Neyse Nancy'leri sesleniriz. Nancy, are you here? Give us a sign. Nancy, come on.
Kanka Nanci Nanci.
Nancy.
Hmm.
<laughs> Nanci.
Kanka o zaman öyle diyeceksin Naci de daha iyi.
Naci.
Hayda tabii.
Naci are you here?
Naci Naci.
Aa, Umut gel gel kanka elektrikli diş fırçası buldum bak.
Tüm Nacilere selam olsun.
Hey Naci.
Nerede?
Umut neredesin?
Nancy, are you here?
Ben dışarıdayım.
Kanka bak elektrikli diş fırçası.
Ömer nereye gitti ya?
Kanka 3 ötüyor.
Kanka vuruldu değil mi?
3 ötüyor.
Kanka elektrikli kanka.
Kalkamıyorum ya. Bu ne? Aa, harbiden lan Tuna iyi olsun.
Allah.
Hayda.
Tamam ya. Yaşama kanka.
Hayda Ömerler ölüyor.
Allah.
Ömer.
Hayda biri öldü galiba.
Oğlum ne oluyor?
Allah.
Oğlum ampul patladı bir yerde.
Ah!
Alihan duydum.
Harbiden ben sen öldün sandım.
Ne oluyor?
Ben de sen öldün zannettim. <laughs>
Hayda. Dur şurada bir fotoğrafını
Oğlum.
Beyler
alayım da ben. Aa.
Ohladı.
<laughs> Allah.
ölen sadece.
Kanka açtım kapıyı.
Beyler şu ölüşüme bakın lan.
Hayda.
Yatağa koymuşum elimle anasını satayım.
Hayda hayda.
Kardeşim rahat.
Öldü.
Adamın eli bile yataktan geri gelmiyor ya.
Sen rahat uyu diye oraya şey yapmış.
Abi ayağımı nasıl kırmışsa.
<laughs>
Neyse şimdi küfür etmeyin, videodayız.
Hayda.
Hayda.
Kardeşim hayalet beni görüyorsan.
Beni görüyorsan 3 kere vur.
Aa bu fotoğraf makinesinin pozu bitmiş ya. Tüh.
Kanka şunu bir şuraya atalım da belki bir şeyler çizer yazar. Yazar kasa post.
Beyler size
Oğlum biri buraya tuz koymuş ya.
Bize.
beyler şerbet getiriyorum beyler size.
Aha görev yapmışız.
Hayda.
EMF görevini yapmışız.
Beyler şerbeti önünüze fırlatıyorum
<laughs> Şerbet mi? Aa. Kanka bu köpeğin adı mı Şerbet?
ben. Kanka ben şerbet koydum. Aga
Hayda. Bu ne ya bu şey ya garip kont bu.
be.
<laughs> Garip kod.
Garip
<laughs> Aha şey var. Dots projektör var. İlk kanıtı bulduk.
Aha.
<chuckles>
Kanka sadece ilk kanıt ama. <laughs> Gerisi yok.
İlk fotoğrafı gördünüz mü beyler? Umut eve girerken çektim. Bak ikinci fotoğraf
Hayda.
Bakayım.
Umut eve bakarken.
<laughs>
Abi ben
Niye çekti lan bu da?
<chuckles>
Harbi ha. Ha Umut.
Ömer ben olayı çözüyorum kanka. Sen gelme dur.
Abi CJ öldü be.
Naci. Naci.
Naci Naci.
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 Heh?
<laughs> Naci.
Ali lan Naci ne kanka?
Lan Naci.
Bu abi.
Neredesin lan? Ömer.
<laughs> Hala çok komik görünüyor dışarıda ya.
Naci. Lan.
Nigel.
Naci.
Naci.
Aha.
Lan Naci.
Kanka oraya defter koyduydum. Bir şey yazmış mı ona?
Defteri nereye koydun?
Kapının oraya koydum.
A.
Kanka hiçbir şey yazmamış. Bu ne lan, X mi yazıyor burada?
Hayda.
Yo. Oğlum tırnaklarıyla deftere X çizmiş.
Hayda.
Üf, kanka bak. Mini George.
Lan ne oluyor? Oğlum ödüm koptu lan.
Naci.
Kanka Mini George.
Mini George?
Mini George. Bak buymuş. Atam.
Abi şu ayıyı niye insan portre diye buraya koyar ki?
Şöyle göstersin.
Bu ne ya?
Kanka öbür şeyde Bodrum'da şey var. Kanyon fotoğrafı var.
Naci. Sodyum klorür.
Ömer sen gelme. Akıl sağlığın iyi değil Ömer. Kaç buradan.
Kaçayım.
%0 ile 1 arasında gidiyor senin akıl sağlığı. Bak haberin olsun.
O ben yani toprağa çok yakın bir adam. <laughs> Alihan gel.
Kanka bak Umut'la ben kanka diğer hayatta bak.
Ömer kanka bak taktiği anlatıyorum. Bu şimdi gelecek ya.
Aha.
Beni bu camdan çekip al kanka, tamam mı?
<laughs> Cemaat aha geldi.
Üf.
Alihan saklan.
Naci!
Saklan saklan şeye gir.
Naci!
Alihan içeri gir.
Naci!
Alen içeri gir. Alen kaç kaç.
Aa, yok.
Alen kaç.
Sodyum klorür.
<laughs>
Alen kaç kaç.
Dur dur. VS
Kanka
Alen.
açacağım, VS açacağım, VS açacağım.
geliyor geliyor kanka.
Alen kaç. Alen.
VS açacağım, VS açacağım.
Alen kaç.
Oh.
Alihan geliyor.
Alen kaç.
Dur dur. Shoulder pick, shoulder pick, shoulder pick.
Kanka Bodrum'da şu an ya.
Aa.
Aa kanka bebeğin kafası var.
Hayda bebek mi?
Lan kapı kilitlendi.
Fileli çorap geçirmiş kafasına.
Hayda.
Nerede Tunay?
Bir gelsin de görek stüdyo.
Nerede?
Kanka Bodrum'daydı.
Tunay Bodrum'dayım.
Yok oldu kanka.
Aa.
Ha kafa Bodrum'da diyorum pardon ya, garajda kanka ya.
Ulan. Yeteneksiz hayalet ya.
Şuradayım.
Seksiz hayat.
Var mı başka bakacağımız kanıt?
Burada süründü gitti kanka.
Kanka
Alırız.
Allah.
hazır oradayken
Oğlum. <laughs> Korktum lan.
<laughs> Kanka onu ben yapmadım bu arada.
kanka şurada kamera var.
Umut.
Kameranın yerine yatağa koysan kamerayı kapıya doğru çeksin.
Nerede kamera?
Kanka şu şeyin orada bak. Alarmın orada.
Alarm nerede?
Kanka şey.
Haydi.
Kanka ölmeden yapabileceğim tek iyilik bu olabilir. <laughs>
Geliyor Alihan geliyor. Bağır bağır. Naci Naci de.
Umut burada burada kanka geliyor antrede.
Nerede?
Kanka önünden bak.
Lan şey ne demekti?
Eyvah geliyor geliyor Alihan.
Yatak odası ne demekti?
Alihan vallahi oğlum bu sefer çok ciddi.
Bedroom.
Bu sefer çok ciddi.
Naci!
Kaç
Aha gel.
Geldi kanka.
kaç kaç.
Naci!
Geldi.
<laughs>
Aga.
Aga.
Ömer! Tut Ömer!
<laughs>
<laughs>
Eyvah eyvah. Naci çok pis kavradı. Biliyorum bunu.
Hayda.
Aga be.
Ha, Naci'ye bak.
Geçmiş olsun yani.
Küçük çocuk.
Ben o zaman kaçayım da biraz para kazanayım. <laughs>
Ay, ay, Alihan ben de böyle öldüm kanka.
Hayda. Nasıl öldü?
Ağzın yok olmuş kanka.
Lan bu ne ya?
Hayda.
Kaç tane?
Alsın bir kol.
4, 5, 7, 8.
Ah be.
8'de bir ihtimal var ve Banshee deyip sallıyorum beyler.
Banshee mi?
Ben
Kanka ben içeri şey diğer hayatta Umut'la beni fırlatmıştım kanka.
Hayda. Ay şu arabayı susturun ya.
Araba da ötüyor abi ya.
<laughs> çünkü ben girersem öleceğim abi net. O yüzden en azından birimiz para kazansın.
Ya sen girme. %0 şeyim var. Girme girme.
Tamam o zaman arkadaşlar bulamam.
Hayda beyler ben gelemedim dışarıda kaldım.
<laughs>
Hayda. Ben de gelemedim, evde kaldım.
Aga be beyler VS atmaya gidiyorum eve.
Evde kalma. Evde kal Türkiye.
Ben Ömer'i izliyorum şu an. İçerideyim.
<laughs> Neymiş abi? Hadi Banshee ol. Raid'miş. Oha 150 dolar kazandım. Hadi bakayım.
Hayda.
İyi.
Abi o kadar yan görev yapmışız ki 150 dolar kazandım. Olsun. Bir kanıt bulabildik. Bu da iyi. Hiç.
Şu oyundan gram anlamadığım o kadar belli ki.
Hayda.
Aga.
25 dolar kazanmışım. Hep böyle kazanıyorum zaten.
Ben de 25 dolar kazandım.
Yani ben abi bak ben fotoğraf ne zaman çektim?
Hayır, en azından bu sefer el feneri alabiliriz Umut.
Gerizekalı oyun. 10 lira vermiş.
Umut hadi gel seninle basket oynayalım, gel gel.
<laughs>
Yok kanka biz çekince de fotoğraf veriyor kanka.
Biz çektiğimiz için geliyor sana para.
Parası.
Umut.
Ha, abi iyi o zaman.
Ortaklık.
Umut.
Evet.
Dur dur.
Gel gel, buradayım arkada.